Gençler, herkese yeni bir videodan merhaba. Şu an aşırı mutsuzum aslında. Yani ülkemizde yaşanan deprem yüzünden ve bin dokuz yüz doksan dokuz depremini yaşamış biri olarak oradaki insanların ne hissettiğini, neler yaşadığını tam olarak bildiğim için belki bizimki daha hafifti ama şu an yaşanan şey daha korkunç. Onun da farkındayım. Onları düşündükçe çok kötü oluyorum. Ne söyleyeceğimi bilmiyorum yani. Yakınlarını kaybeden herkesin başı sağ olsun. Gerçekten çok üzücü bir olay. Böyle durumlarda ne denir onu da bilmiyorum. Ama gerçekten çok üzücü bir olay ve benzer bir şey yaşamış olup aynı şeyleri hissediyorum onlarla. Bilmiyorum abi, okey. Ben şu an Malezya'dayım. En son video nerede kalmıştı onu da hatırlamıyorum. Zaten deprem olduktan sonra video da çekemedim. Kendimi yollara attım. Böyle sürekli tren, otobüs, otostop. Böyle birkaç gündür yoldayım. beş altı gündür falan yoldayım. Malezya'ya geldim dört gün önce. Ee, bugün yeni ülkeye uçacağım. Nepal'e uçuyorum. sekiz Mart'taki Holy Fest'e denk getirmeye çalıştım. Aslında benim bu tura çıkmadan önceki ilk ülkem Hindistan olacaktı. Ama Holy Fest'e denk getirmek için biraz ertelemek zorunda kaldım ki şu anda Hindistan'a da gitmiyorum. Nepal'e gidiyorum. Ee, aynı şey bu arada, aynı festival. Ee, Nepal'de de var aynısı. O yüzden rahat yani içim. Şimdi check-in'e geçeceğim. Uçak beş kırkta, şu an saat iki. Ee, aslında zaman var ama check-in açılmış. Check-in'e gireceğim. yedi kilo bagaj hakkım var. Ve arka çantam büyük ihtimal on beş kilo falan. Ön çantam hemen hemen altı yedi kilo. Şimdi tuvalete gireceğim. Okey. Burası. Ve bütün kıyafetleri üstüme giyeceğim. Bu elektronik çantasındaki elektronikleri ceplerime dolduracağım. Bilgisayarı bile böyle pantolonuma donumun arasında sıkıştırmayı falan düşünüyorum abi. Umarım geçebilirim. Çadır var çantamda. Böyle iki kilo falan. O biraz sıkıntı çıkarabilir diye düşünüyorum. Emin değilim ama. Neyse. Bir giyineyim bakayım şunları üst üste. Sonra hemen check-in'e gideceğim. Check-in'den sonra zaten rahatım abi. Çıkarabilirim rahat rahat. Okay. Tuvaletteyim. Klozetteyim. Şimdi başlıyorum abi, okey.
Hamsi hamsi style. Hamsi style.
Abi başladım, video çekmeyi unuttum. Neyse. Şimdi şurada bir tane powerbank var. iki kilo falan. Burada kabloların olduğu kese var. Burada GoPro kutusu var. Asıl sıkıntı şimdi başlıyor abi. Bilgisayar. Okey. Bilgisayar bayağı sıkıntı olacak.
Okey. Çok belli oluyor mu bilgisayarın <laughs> karnımda oldu? Yo, bence olmuyor abi, okey. Şimdi ne yapıyoruz? Check-in'e gidiyoruz. Okey. Abi önümde bilgisayar var yani. Ben bildiğim bilgisayarı karnıma soktum. Gidiyorum yani. Keşke arkaya soksaydım bu arada. Önde belli oluyor olabilir bir tık. Emin değilim. Şimdi çadırı şuraya bırakacağım. Dönüşte o çadırı alacağım. Sıradayım. Bilmiyorum abi ne olacak, ne bitecek. Yani tartmıyorlar gibi gözüküyor. Umarım bir sorun çıkmaz. Bekliyorum bakalım. Şuradan biri geçtikten sonra şu, şu dayıdan sonra ben geçeceğim. Kankiler geçtim. Biletimi aldım. Hiçbir sorun çıkmadı. Çantamı tartmadı bile. Sadece yanıma almak istiyorum dedim. Okey dedi. Sorun yok yani. Ama bir sonraki kapıda ne olacak kesinlikle hiçbir fikrim yok. Benim çantamda makas falan var. Ona da bakmadılar. Hiç, hiç kapıdan gelirken güvenlik önlemi falan yoktu bu arada. Bayağı ilginç bir havaalanı burası. Çözemedim yani tam olarak ben de ne oluyor, ne bitiyor. <laughs> Şimdi tuvalete geri gidiyorum. Çantamı üzerime çıkarıyorum. Çantamın içini dolduruyorum tekrar. Ee, diğer çantayı bu arada büyük çantanın içine tepmeye çalışacağım. Şuradan çadırımı alıyorum ve yoluma bakıyorum. Okey. <laughs> Çadırım burada. Canım çadırım. Aa, burada işler biraz karıştı. Şimdi tek çanta yapmam lazım. Elektronikler dahi bu çantaya tepeceğim. Ben bunları hazırlıyorum burada. En son size de bitmiş halini gösteririm. Okey. Böyle duruyor. Sleeping bag. <laughs> Uyku yatağı. <laughs> Malezya'dan çıkış yaptık abi. Ee, şimdi yukarıda şurada merdivenler var. Yürüyen merdivenler. Orada bileti kontrol edip sizi içeri alıyorlar ve kadın çantama taktı kafayı abi. İşte bunu sen nerede check-in yaptın falan filan diyor. Söylüyorum. Anlamıyor laftan. Çantalara taktıkları bir tane ip var. Kadın o ipi görememiş ve kıyameti kopardı abi. Neyse gösterince saldı beni ama şu an çantam bayağı büyük duruyor. <laughs> Sıkıntılı yani biraz. Eyvah. Asıl boktan yere geldik arkadaşlar şu an, okey. Şimdi çantanın inini cinini her şeyini çıkaracağız gibi geliyor bana. Sıvı yok çantamda, bir tane çakmak var. Diğerleri zaten elektronik. Bilmiyorum abi, okey, bakacağız. Adam çantaya da koydurtmuyor bu öndekileri ama bilemedim yani.
Bilemedim. Neyse bir saniye şuradan <laughs> geçeyim, açacağım tekrar. Ya ben bir şey anlamadım. Gerçekten hiçbir şeye bakmıyorlar ya. Yani otomatlar ötüyor falan. Asla hiçbir şeye bakmıyorlar. Girerken de sıvı kontrol falan da yapmadılar. Ben anlamadım. Havaalanı saldılar falan herhalde. <laughs> Hiçbir fikrim yok. Kafam çok karıştı benim. Bir daha sanmıyorum bakacaklarını. Yani ağırlık için. Bilmiyorum yani. Şimdi benim biraz ringitim kaldı. Onu dolara çevirip zaten değerini kaybetmesini istemiyorum. O yüzden yemek yiyeceğim burada. Çünkü bu havaalanının çok pahalı olmadığını duydum. Yani dışarıya göre küçük bir fark varmış arada. Önce kapıyı bulalım. Kapımız kaçmış? C altı. Burası C otuz yedi. C bir C otuz yedi. Şunlara soracağım. This is my gate number.
Yeah?
Is here?
Yes, your gate number.
Here, right?
You go straight downstairs, take the bus.
Okay. Okay. Bus.
Yeah, bus this way.
Okay, but it's early right now, right?
Yeah, yes. You take the bus, just one stop, go to your gate.
To fly.
Yeah.
To airplane.
Yes, to fly. Yes.
Right now.
Yeah, right now.
But it's so early.
Uh, right now also can.
There's a shop over there.
Shop over there. I can eat, right?
Restaurant. Yeah.
Yes.
Ah, okay, thank you. <laughs> Tam otobüse gidecekmişim. Orada restoranlar varmış. Orada yiyebilirmişim. Bayağı ilginç bir havaalanı bu arada burası. Çözemedim yani ne olduğunu. Saat şu an dörde elli iki geçiyor. Benim uçağım beş kırk beşteydi ve bir saat rötar yedim. Aşırı uykum <laughs> geldi. Burada bir tane Starbucks buldum. Burada Sprite'ım var. Geldim burada oturdum. Bir şey de yiyemedim. Açık bir yer bulamadım. Kapatıyorlar burada havaalanındaki mağazaları, yemek yerlerini. Yiyemedim o yüzden. Aç kaldım. Okey ama sorun değil. Nepal'de ilk indiğimde belki havaalanına yakın bir yerde, yani havaalanından çıkıp yakın bir yerde bir şey yiyebilirim. İlk yemeğimizi yeriz Nepal'de. Bu arada Nepal yemeklerini bayağı merak ediyorum. Özellikle momo ve dalbatı. Neyse ben burada bekliyorum bir iki saat falan. Sonra bakıyoruz gençler. Peace. Uçağa gidiyoruz gençler. beş saatlik uzun bir yolculuk yapacağız. Ve daha sonra Nepal'in fantastik dünyasına giriş yapmış olacağız. Abi ben uçağa bindiğimizden beri uyuyorum. Çünkü yanım bomboş. Ve uçak genel olarak boş. Ya bin, uçak kalktı. Sonra yükseldi.
Tea table, please.
Kemerleri açtı.
Okay, tea, coffee, anything?
Coffee?
Coffee, milk coffee or black coffee?
No, no, I don't need anything. Okay, thank you. Bu arada yemek var abi. Bedava yemek veriyorlar. Bakar mısın?
Şok oldum yani, hiçbir havaalanı yapmıyor böyle bir şey bu arada. Nepal Airlines güzel bir hava şirketi çünkü. Her neyse, uyudum yani. Bayağı dört saat falan uyudum. Yeni uyandım.
Would like to have some juice? Would you like to have some orange juice or pineapple juice?
It's free?
Yeah, it's all complimentary.
Okay, juice.
Juice. And do you want to have some tea or coffee?
Coffee is free too?
Yeah, it's all free. You don't have to pay anything. Uh, sure, you.
Okay, coffee. It's really interesting to saw something like that. Is they are free.
It's all free.
<laughs> Bu çık zaten iki gıdım bir şeymiş de yani buna da okeyim ben. Hiç sorun değil yani. Chicken curry var burada. Tavuk curry. Burada pide var. Ee, çapati gibi bir şey sanırım. Bir de meyve var. Ekmek var. Reçel ve tereyağı var burada. Şimdi bir de kahve getiriyorlar. Kahve içeceğim. Sonrasında bakacağız. Ya bunları gömüyorum.
So pineapple juice for you, coffee for you, coffee, cream or, cream or sugar.
Okay. Yeah. Thank you.
If you need anything else, please. Thank you.
Thank you. Thank you so much. Meyve suyu da getirdi, kahve de getirdi. Ne oluyor, ben bir şey anlamadım abi, bedava bunların hepsi. Çok ilginç. Evet. Nepal'deyiz. <laughs> Havaalanındayız. Şimdi şuradan pasaport kontrolünden geçeceğiz. Ee, sonra vize alacağız. Vizeyi kolay diye duydum. Yani parayı ver geç. Şimdi girişte aşı kartınıza bakıyorlar. O pasaport kontrol noktası dediğim yerde aslında pasaporttan ziyade aşı kartına bakıyorlar. Şimdi vize almak için buradan bir form dolduruyorsunuz sanırım. Yani herkes bunu dolduruyor. Buradaki herkes yabancı. E büyük ihtimal ben de bunu dolduracağım. Sonra şu karşıdan vize işlemlerini yapacağız. Sol taraftan daha doğrusu. Parayı burada ödemeyeceğiz. Burada sadece form dolduracağız. Vizeyi alırken sanırsam para ödeyeceğiz. Bilmiyorum ben de tam. Yani dolduruyorlar bir şeyler ama ben de dolduracağım işte. <clears throat> İlk defa böyle bir şey görüyorum bu arada. Nepal'den bunu beklemezdim. Şaşırttılar beni doğrusu. Okey. Havaalanı böyle, havaalanı böyle küçücük bir yer. Ya buradan çıktıktan sonra ne var? Ne olacak? Ne göreceğiz? Onu da bilmiyorum. <laughs> Neyse şunu bir dolduralım şu formu. Vizemizi alalım bir. Sonra gezeriz zaten. Havaalanında yani ha... Okey. Yine konuşamadım. <laughs> Gençler ben vizeyi aldım. Ee, son o online olarak dolduracağım formdan sonra görevliler yanıma geldi. Tabii ki no no video dediler. Bana kapattırdılar.
Şimdi size anlatıyorum. Hayatımda aldığım en kolay vizaydı. Ee, gerçi bu zamana kadar aldığım bütün vizeler kolaydı. Ama bu ekstra kolaydı. Form doldurduktan sonra fotoğrafını çekiyorsunuz telefonunuzla. Ve para ödemeye gidiyorsunuz abi. elli dolar vize ücreti var. Um, net. Net bilgi. Yani yeni bilgi. <laughs> Zaten elli dolardı galiba geçmişte de. kırk diye hatırlıyorum ama elli olmuş olabilir. Emin değilim, bilmiyorum yani. Ben elli verdim. Ee, yüz dolar verdim. Para üstünü bana rupi olarak verdi. Ben dolar harcamıyorum. Bankadan çektiğim için dolar istedim. Dolar aldım üstünü. Yani dolar verdi kadın bana. İşte rupiye ihtiyacın olur diye ben sana rupi vermiştim falan dedi ama kalan elli doları bozdururken para değer kaybediyor. Ne gerek var yani? O yüzden aldım ben elli dolarımı. Ee, parayı ödedikten sonra size bir kağıt veriyorlar ve direkt pasaport kontrolünden geçiyorsunuz. Yine ağzınızı bile açmıyorsunuz. Soru bile sormuyorlar. Pıt diye alıyorsunuz vizeyi. Şimdi havaalanından çıkıyorum. Ee, aslında bir para çekmem lazım. Şimdi önce para çekeceğim. No. Para çekeceğim. Exit, right? Thank you dude. Para çekeceğim. Ee, sonra da bir tane InDrive'dan motor çağıracağım ve motorla hostelime gideceğim. Bakacağız yani, okey. Önce A T M bulayım, A T M bulayım. Sonra kalan işleri hallederiz. Havaalanı böyle bir yer. Çok büyük değil, küçük bir yer bu arada. Bayağı küçük. Bitti yani, hemen bitiyor burası. Burada ne varmış? Burada A T M'ler var. Tamam, buradan para çekeriz. Ben paramı valizin içinden önce Nepal rupisine çevireyim. Sonra para çekeriz. Ama öncesinde yapmam gereken bir şey var. Şimdi InDrive'dan taksi çağırdım. Ne kadar? otuz T L'ye falan şehir merkezine götürecek beni. Yani hostelimin önüne kadar götürecek. Bayağı ucuz bu arada. Motor falan böyle bir dolar iki dolara gidebiliyorsunuz. Taksicilere InDrive'dan teklif yolluyorsunuz. Kabul ederlerse gidiyorsunuz. Ya da onlar size bir tık daha üstü teklif veriyor ya da daha yüksek teklif veriyor. InDrive uygulamasını bayağı sevdim. Malezya'da da vardı bu arada. Yani bayağı ucuza hostelime gideceğim şimdi. Burada kah- kahve içtim. bir dolara kahve içtim burada. Kadının söylediğine göre Nepal'de üretilen bir kahveymiş ama emin değilim. <laughs> Beni kandırıyor da olabilir. No, no, thank you. No, no, thank you. I, I call it one InDrive. I'm waiting.
In there.
Yeah, yeah, I'm waiting for taxi. It's coming.
Come in.
Yes.
I have a local taxi. Just
No, no, I just call it. He's coming here. Thank you so much.
हजुर दिदी।
Amca diyorum ki taksi çağırdım diyorum. Hala bana diyor ki taksi var bende diyor. <laughs> Lokal taksi var bende diyor. Okey. <laughs> Böyle darlıyorlar işte. Geliyor diyorum, hala ısrar ediyor falan. Evet, taksideyiz. Taksimiz bu. Bayağı eski bir araç.
<laughs> Tatlıymış ama küçücük. Bakar mısınız? Bayağı küçük. Çantalarını falan doldurdu burayı. Ee, hostelime gireceğim. Sonra bu videoyu bitiririz. Hosteli de gösteririm size. Sonra biter video. Ondan sonra artık zaten Nepal'i gezmeye başlarız birlikte. Bu arada burada döner varmış. Bana Enes önerdi. Enes de gezgin. on dokuz yaşında. Çok iyi bir çocuk. Malezya'da karşılaştık. Yani ben otostop çekiyordum. Tayland'dan çıktım. Tam sınırda otostop çekmeye başladım. Bir araç durdu. Böyle bir iki kilometre sonra falan adam benzin almak istedi.
Head southwest toward Ring Road.
Benzinliğe girecektik. Bir baktım biri otostop çekiyor orada.
In one hundred meters, turn right onto Ring Road.
Ondan sonra adama dedim ki alalım mı işte otostop çeken biri var.
Take the next right onto Ring Road.
Okey alırız falan filan dedi. Tamam dedim ben de. Bir gittik Enes abi. Abi ben epik bir durum bu arada. Otostop çeken biriyle karşılaştım ve Türk çıkıyor falan. <laughs> Herhalde ilk ben yaşamışımdır böyle bir şey. <laughs> İnanılmaz bir şeydi. <laughs> Sonra birlikte devam ettik. Sonra Kuala Lumpur'da karşılaştık. Bayağı ilginç bir deneyimdi. Evet, Nepal'den ilk görüntüler.
Continue on Ring Road for one and a half kilometers.
Trafik var gibi biraz. Evet var. Trafik sorunu var sanırım burada. Yine motosiklet aşırı var. Var yani, bayağı var. Siz benden otuz aldı abi. Yani otuz fazla aldı. Biraz sinirlendim ama neyse. Ee, şimdi hosteli arıyorum. Abi sokak burası ve <laughs> ben şimdiden kıyafetlere vuruldum bu arada. Aşırı güzel şeyler var. Aşırı güzel şeyler var. Hostel burada bir yerde. Burası değil. Evet, burası kalacağım hostelin sokağı. <laughs> Abi ben çok heyecanlıyım ya. Gerçekten çok heyecanlıyım. Heh, hostel burası, aynen bulduk, şurası. Şimdi girişine bakalım. O da şurada. Trafik aşırı fazla var. Yani gerçekten çok fazla trafik var. Özellikle motorlar. Hiç trafik kurallarını falan dinlemiyorlar. Patır patır geçiyorlar. Thank you dude. Thank you, thank you. Tamam, hostelimiz burası. Burada bankamatikler var. Paraları buradan çekeceğiz herhalde. Ya burada kalmayı çok düşünmüyorum aslında. Değiştireceğim ama duruma göre bakacağım. Belki birkaç gün daha kalabilirim burada. Hiç emin değilim. <sighs> Yemek kokuları güzel geliyor bu arada. Kötü bir yemek kokusu yok. Ee, burası ofis. Evet, hostelimiz burası. Aa, biraları varmış. Nepal birası mı acaba? Dağların ruhu. Yeti biranın markası. <laughs> Evet.
Hostelimiz burası. Gencolar. Bir tık yüksek fiyatı. Ama yapacak bir şey yok. Çünkü yoruldum. Uçakta da çok uyuyamadım aslında bakarsanız. O yüzden rahat etmek istedim bugün. Nedeni budur. Okey. Şurada bir, bir yer var. Teras gibi, orayı da göstereyim size.
Namaste sir, namaste.
Heh, namaste. <laughs> Burası ortak alan. Yani teras gibi bir yer. Çok iyi. Çok okey. Çok aşırı okey hatta. Fiyatlar bir tık pahalı gibi. Emin olamadım. Neyse bakarız bunlara, inceleriz. <laughs> Namaste. Odayı da göstereyim size. Sonra videoyu bitiririz. Okey. Gençler ben size odayı gösterecektim ama ben odaya girer girmez yatağa oturdum ve uyudum. Şaka yapmıyorum yani. Şu an saat <clears throat> dört buçuk beş falan akşam. Ee, acıktım ve çıktım, yemek yiyorum şu an. Biraz da yedim bu arada. Momo. Kaç tane yemişimdir? Böyle bir beş tane daha vardı. Burada bir sos var. Ne sos olduğunu bilmiyorum kesinlikle ama bayağı lezzetli bir sos. on tane falan momo. yüz rupi. Fiyatını aşağı yazacağım. Bilmiyorum şu an ne kadar olduğunu. Şimdi gelirken e, sokakta video çekmedim. Bunun için ayrı bir video çekeceğim zaten. Yani sokakta gezdiğimiz video çekeceğim ve inanamayacaksınız <laughs> abi, okey. Ben aşık oldum yani. Çok ciddi söylüyorum bunu. Aşırı güzel bir yer. E, favori ülkem olur mu emin değilim. Zamanla karar vereceğim onu. Yani Laos'u geçerse favori ülkem burası olacak ki ilk izlenimlerim sanki bir tık geçecek gibi ama bir insanlarına da bakacağım. İnsanlar da çok önemli benim için. Neyse. Bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olun, yorum yapın. Like yapıştırmayı unutmayın arkadaşlar. Önemli bir şey benim için arkadaşlar. Hafif hafif böyle büyümeye başladık. Belki biraz daha hızlanır. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.